Dostlar, YouTube'da canlı yayındayım. Buyurun dostlar.
altı yaş çocuklarımız bir
altı için
Oyun.
oyun.
PlayStation dört.
dört.
Evet.
dörtte sadece Legolarımız var. Spider-Man oynar. Spider-Man de oynar. Şöyle Spider-Man çıkartayım size. Legoların tamamını oynar ben. Ama bence e, en güzel oyun özellikle altı yaş için Ratchet and Clank Türkçe dublajlı bir oyun. Bakayım bulabilecek miyim? Minecraft olabilir. Ha buldum ya. Oh, temiz mi? Süper temiz. Bahsettiğim oyun bu. Türkçe dublajlı. Bakayım ona hemen. Ben de fiyatları üç yüz elliden verebilirim. Spider-Man'de bakalım ama bin lira ikinci el benim için okeydir.
Bu collection dedi, içinde üç tane oyun mu?
üç tane oyun var. Lego Marvel var. Lego Marvel Super Heroes iki var ve Lego Avengers var. üç tane oyun var içinde.
üç içinde.
Evet. Şu. bin lira diyeceğim buna. Direkt bin lira. dokuz yüz elli diyebilirim. üç yüz elli bin, bin üç yüz elli. Şöyle bin üç yüz elli. Şurada ekstra on dahil etmeyelim.
Şu iki bin.
Çünkü bin zarardayım. Yok.
Çok iyi.
Canlı yayına özel bir şey olsun.
Keşke olsaydı.
Ticaret.
Kart mı? Tam iki üç yüz.
Evet, tamam.
Ten.